Herkese merhaba. 10 Mayıs Çarşamba İstanbul Yarış Programı ile birlikteyiz. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak İstanbul'da saat 14'te. 3 yaşlı Arap taylarının maiden koşusu 1200 metre sentetik pistte 9 tay birincilik mücadelesi verecek. Burada yarışı kazanmasını beklediğim tay Tolga Yıldız İdaresi'ndeki 2 numaralı Kerpiçli olacak. İlk yarışı oldukça tatminkar, dördüncülüğü. Bugün için kazanıp meydandan çıkmasını bekliyorum. 2 numara için tek diyorum. İkinci koşuda 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2000 metrede koşacak sentetik pistte. Handikap 16 koşuda 8 kısrak yarışa kayıtlı 1 ve 6 numaralı safkanlar İzzet Aksoy ekürüsünün safkanları, ikisi de oldukça tatminkar. Özellikle 6 numara bu sene koştuğu ilk koşuyu kazandı. Yaklaşık 5-6 ay aradan sonra çıktı, kazandı. Bugün için de kazanacağını düşünüyorum. Yani 6 numara olmasa Joseph'in de çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Üstünde de Eray Çizik var. 6 ekürüler için daha doğrusu tek diyorum ikinci koşuda 1 ve 6. Üçüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağında 3 yaşlı İngiliz tayları 1300 metre sentetikte koşacak şartlı 4 koşu dişilere ait koşuda. Zor bir koşu bana göre. Hani 2 numaraya baktığımızda evet 78 handikap olsa da rakipleri de oldukça formda. Burada bir ayrıma gitmeyeceğim. Önceliğim 2 numaralı My Pretty Girl olsa da 4 numaralı Time of Runner 130 gün arası var ama idman görüntüsü oldukça güzel. Sonra 3 numaralı March Valiant ve 1 numaralı Anadolu Sevdası deyip 3. koşuda hepsi diyorum 2, 4, 3, 1. Dördüncü koşuyla da ikinci altılı ganyan başlıyor İstanbul Veli Efendi'de. Saat 15.30'da başlayacak ikinci altılı ganyan. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı 4 koşusu 1400 metre çim pistte. Burada rakiplerinden bir boy önde tuttuğum Safkan Halis Karataş idaresindeki 3 numaralı Subutay olacak. Yani kum pistte nazaran çim pistte bir tık eksik koşsa da bu uygun rakiplerinin yanında kazanacağını düşünüyorum. Dediğim gibi rakiplerinden yarım boy bir boy önde tutuyorum. 3 numaralı Subutay biraz kötü koşarsa burada sürpriz olabilir ki bunların ilki 7 numaralı Kopta, diğeri de 9 numaralı Prenses Han'dan bir sürpriz beklediğimi de söyleyebilirim. 3, 7 ve 9 sizlere önereceğim safkanlar ikinci altılı ganyan ilk ayağı için 3 numarayı tek de bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Beşinci koşu ikinci altılı ganyanın da ikinci ayağı olacak. 3 yaşlı İngiliz tayları 1400 metrede koşacak. Handikap 16 koşuda 8 tay yarışa kayıtlı. Zor yarışlardan biri. 6 tayı ben şablonuma yazdım. İlk olarak 4 numaralı Gold Cash Gökhan Kocakaya ile yine rakiplerinden aslında yarım boy önde tuttuğumu söyleyebilirim. 4 numarayı. Rakipleri 2 numaralı Castellano biraz mesafe istiyor diye düşünüyorum. İkinci tercihimi öneriyorum. Sonra 6 numaralı Chauvinist muhakkak yazalım diyeceğim taylardan biri. 1 numaralı Power Soul, 5 numaralı Wizard Man ve 3 numaralı Tatanga ki son yarışında zaten 2 numaranın önünde kazanmıştık. 2 numara oldukça da favori olarak çıkmıştı sahaya. Biraz da tereddütlü çıktı. Yarışı baştan kaybetmişti. Tatanga'yı da son tercihimde öneriyorum. Sıralamamda 4, 2, 6, 1, 5 ve 3 oldu 5. koşuda. 6. koşu Saim Önhon adına düzenlenmiş kupalı bir koşu. Grup 3, 4 yaşlı Arap atlarının Grup 3 koşusu 1400 metre çim pistte. Burada iki at arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Onlar da Mohaç koşusunda ikinci ve beşinci olan atlar. Önceliğim Gökhan Kocakaya idaresindeki 5 numaralı Demirberke. Mohaç koşusunda 5. olmuştu. Biraz kötü koşmuştu içeri dışarı. Yine de yakın ara bitirmişti 8 numarayla birlikte ki o yarışı Deniz Efe kazanmıştı. 5 numaralı Demirberke favorim. Rakibi de 8 numaralı Sarafim olacağını düşünüyorum. 5-8-8-5 ayırt etmeden yazmak gerekir. 7. koşuya geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının şartlı 4 koşusu 1300 metre çim pistte. Ben 5 at değerlendirmemi aldım. Sürpriz de olabilir. Önceliğim 7 numaralı Ulu Batur. 8 yaşındaki Ulu Batur bugün 95. yarışına çıkıyor. Özcan Yıldırım'la bir beyaz bayrak ayna yapabilir. 7 numaralı Ulu Batur favorim. Sonra 5 numaralı Özgür Su 82 handikapa ulaşmış bir safkan. Sonra 1 numaralı Aslan Turbo, 4 numaralı Mostar Köprüsü ve 8 numaralı Eda Yapa'da çok sürprizde öneriyorum. Sıralamam 7, 5, 1, 4 ve 8 oldu 7. koşuda. 8. koşu 3 yaşlı Arap taylarının bölünen meydanın diğer ayağı 1200 metre sentetikte koşacak 9 tay. İlk birinciliği için mücadele verecek. Burada ön planda muhtemelen tabii 1 numaralı Akbedir olacak. Mehmet Kaya idaresindeki Akbedir iki yarışta oldukça tatminkar derece olarak da koşu olarak da benim de önceliğim olsa da 4 numaralı Mucize An, sonra 3 numaralı Girdap'ın oğlu, Adana ve Şanlıurfa'dan sonra bugün İstanbul'da şansını deneyecek. Üstünde Ahmet Çelik var. 3 numarayı da öneriyorum. Son olarak da ilk koşusunu ölçü almadığım Kaysber temsilcisi 2 numaralı Çelik Murat'ı da çok sürprize öneriyorum. 8. koşudaki sıralamam 1, 4, 3 ve 2. 9. ve son koşu saat 18'de başlayacak. 4 yaşlı Arap atlarının şartlı 3 koşusu 1400 metre sentetikte dişilere ait koşuda 12 at yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim safkan Halis Karataş idaresindeki 8 numaralı Topaz Gör olacak. Geçen yıl çok iyi bir başlangıç yapmıştı yarış hayatına, özellikle ilk yarışı. Bugün kazanacağını düşünüyorum bu rakiplerinin yanındaki son dördüncülüğü oldukça tatminkardı. Yeni formasıyla da ilk yarışını kazanacağını düşünüyorum Topaz Gör için. Tek diyorum arkadaşlar. Notlarıma yazdığım safkanlar bahis için öneriyorum. Burada tabela bahis, sıralı beşli bahis var. 2 numaralı Opa'dan tabii favori de çıkabilir. Plasiyat da olabilir. 6 numaralı İlk Ateş ve 12 numaralı Altınan'ı da fazla at yazdığınız yere tabela ve sıralı beşli bahis için söylüyorum özellikle. Muhakkak yazın derim 6 ve 12'yi. 8 numara Topaz Gör'ün yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek deyip İstanbul'la ilgili de tahminlerimi bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.